Bu şiiri bir dosta armağan ediyorum. Ve bu şiiri okurken bolca sigara içeceğim. Hiçbir etik kurala da dikkat etmeyeceğim. Kalbimin küskününü hiçbir şiir geçirmiyor dedi kadın. Öğretinin bedelinin ağırlığından bahsediyordu ve ben onu anlıyordum. Cehalet özgürlüktür diyordu bana. İçimde bir cenaze ile yaşıyorum ve ben o cenazeyi kaldıramıyorum diyordu. İnsan, insan kendiyle baş edemiyor değil mi? Aşk, evvela aşk. Bilmediğim bir şehrin bilmediğim bir semtinde bir gecekonduda bağdaş kurmuş oturuyordu. Adresi ellerime iliştirildiğinde daha çocuktum. Cesaretim yoktu gitmeye. Mağrurdum, ürkektim. Yalnız kaldınız dedi şair başınıza. Bir de böyle şeyler çıkardınız başımıza. Yok şair başınaymış, yok kadın başına, yok çocuk başına, yok o başına, yok bu başına. Kah dağ başında, kah metropollerde. Yalnız değil mi zaten aynı yastığı paylaşanlar bile? Eskiden, eskiden sevdaların bir tadı vardı hani. Muhabbetler şimşekli, cezbeler hakikatliydi. Dostluklar ölesiyeydi hani. Birimiz yalancı, birimiz yabancı şimdilerde. Ayrılıklar dört nala, kavuşmaların beli kırık. Anlasana. Seni sevdiğim sokağın duvarında hiçbir şiir şairini sevmez yazıyordu. Şair o şiiri terk etti. Şair yüreğini terk etti. Kalbiyle düşünenler aklıyla oynayanlara galip gelecek diyordu kadın. Kadın geceye tahammül ediyordu, geceye. Ve susmuyordu hiç. Hiçbir kötülük beni kendine eviremedi, evrilmedim dedikçe onlar gibi olmaktan kime sığınacağız ki diyordum. Allah da taraf tutacak değil ya. Gönlüm, gönlüm bir bozkır çadırında uykuya dalmak istiyor. Çağdan sıkılmış, usanmış, bezmiş. Gönlüm, gönlüm hep rest çekiyor, hep rest. Evvela akla, evvela size, hep rest.